Gerçeklik nedir? Gerçeklik, algıladığımız nesneler, sesler, tatlar, görüntüler ve kokular mıdır? Yoksa bu ikna olduğumuz gerçeklik midir? Gerçekliğin kesin bir tarifi yapılabilir mi ya da bizim gerçekliğimiz sorgulanabilir mi? Evet, ikna olduğumuz gerçeklik sorgulanabilir. Çünkü kesin kabul ettiğimiz nesnel gerçekliğin duruma göre değişebilen göreceli bir yapısı var. Eğer deneyimlediğimiz gerçeklik kesinse, sinestezik insanların algıladığı gerçeklik tam olarak nedir? Sinestezi, basitçe bir duyunun başka bir duyuyu tetiklemesidir. Bu durumu, tatları işitmek, müzik notalarını görmek, kokuları renk olarak algılamak şeklinde örnekleyebiliriz. Sinestezi kesinlikle bir hastalık değildir, nörolojik farklılıktır. Eğer gerçeklik katı ve kesin olsaydı, nöronlar tek tip bir davranış sergiler ve gerçekliği bu şekilde bükemezlerdi. Gerçeklik, beynin duyu reseptörleri ile algıladığı frekansları, nesnelliğe dönüştürdüğü bir modüle etme ve yorumlama sürecidir. Bu yüzden, sinestezik bireylerde olduğu gibi nöronlar, bazen farklı çalışma yöntemleri geliştirebilirler. Böylece tek tip bir gerçeklik değil, farklı gerçeklik dünyaları yaratabilirler.